Tamam çocuklar, ne haber ne yok. Ben arkadaşımla birlikte oynuyorum. Teze başlamışım. 13. Yer, 13 tane bölümde. Oba. Galiba çok güçlü. Onun yemeği çok büyük ya. Çok büyük. Neyse arkadaşlar, başlayalım oyuna. Hadi başlayalım. Mile düşelim mi? Düşelim Mile. Aha, evet Mile düşüyoruz. Hadi Mile.
Gibi düştü.
Mile mi? Mil nerede? Mil nerede? Nerede Mil?
Niye?
Ha burada. Hadi, hadi bakalım.
Klokta verin.
Hadi dostlarım, Mile düşelim. Ne oldu arkadaşlar? Nereye düşüyoruz? Evet ben de seninle geliyorum. Ben de. Senin adam var. Gözü evde silah topla halleliye sonra ya sen.
Ya
Vura bilmem ki ya sen.
Ama o da geldi.
Allah hakkı. Ayda. Milli adam var. Olan ya takımla düşüblər özdə.
O iki nəfər
Ha düşək ya sen. Oyda.
Vurdular. Ben kaçıram.
Ayda gedək.
Ben de
Dəqiq. Yaxşı, gələm sənə. Gəlsənə. Ay yeleğim var. Sen yeleği iki seviye yelek sende.
Nəmin öz-özünə verdi. Niye bıraktı?
Ay ay ay. Gelsene. Gelsene. Daha doğrusu burası Yasin, ben onu Yasin diyorum. Benim arkadaş...
Hayır ya arkadaşım.
Cənnəti izlə. Mən ikinci rətbə çıxdım.
Nereye götürsen kardeş?
Həmin öz özümə gedirəm. Adam qaça-qaça
Ona senin başın çarpmıyor ya.
Yandı.
Neyse gidelim. Ulan ya Scar benim canım ciğerim ya Scar.
Nə bak gedə yandım. Abi oo, bir nəfər öldü.
Vurdular bunu.
Vurdular bunu.
Bilde.
İkiz qaldı. Birinci yer, ikinci yer, mən üçüncü yer, dördüncü yer. Sen.
Arkadaşımın interneti gitti ya. Ne pis oldu ya.
Ya abi oynasana. Like atı bir. Ne like atım oynamıyorsan da derim. Like atın hoca. Gözle bak. Nereden?
Evet arkadaşlarımızdan biri bana like attı.
Like
Galiba bu adam düşmüyor.
Kasıtlanın gedəcək.
Oley ya bu. Uçak 94. Güzel silah mı? Güzel silah neyse.
İnterneti öldüm da.
ATM'ci.
Nasıl yazma?
Hadi gelin.
Araban yok orada.
Olan alan nereye düşüyor? Hayır ya, alan uzak yerde. Ulan bana bir güzel bir silah tapayım ya. Güzel silahım yok. Pumps ne ya? Ani 94 güzel silah mı? Topsa benim canım ya. Mermisini bakalım mı? Hayda çantam yok ya. Çanta. Arkadaşım galiba hala ölmüyor.
İnterneti bura çıkamam buradan ölməmişsin.
Dereceli oynamıyorum.
Arkadaşım gelmedi senin internetin.
Hayır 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 abi.
Tamam, geliyorum seni. Tava. Tava arkadan güzel.
Abi tava başında kırılsın.
Ona sen ne diyorsun? Buz. Galiba burada buz çok tapılıyor. Çünkü
Abi kaç tane abi kaç canın var?
195 canım var.
Neden
Neden?
Abi ben geldim. Abi ben geldim.
Abi geldim.
Abi Bana da silah versene.
Bana da silah versene.
Slam çıkanı top sonunda.
İşte.
Abi silah.
Abi
Ulan ya, iki seviye çanta taptım. Ne güzel.
Abi silah.
Abi silah yok.
Bulsana ya.
Çıkmasak.
Abi
Abi Thompson buldum.
Mermisi var mı?
Evet, o da benim. Abi ben
Abi ben yukarı çıkıyorum.
Çık çık. Sen beni tek koy.
Abi alan
Abi alan geliyor.
Gelsin de. Ulan ya, düzgün silah tapamadım ya. Çıkar yeşil silah ve Thompson çok da güzel bir silah oxşamıyor. MP40 yaxşı ya. Mantar. Biraz mantar yiyelim.
Abi düzgün şu an yok ya.
Tapsana. İki seviye çanta var, gelsene. Ama uzaktasın.
Abi yok, bunda taparım buralarda. Abi adam yok ki.
Milde adam vardı, niye öldürmedin? Diğer sanki adam nerede? Ha?
Abi İslam yok ya. O zaman İslam yok ya.
Ya, tamam, başa
Abi hadi sen de benim yanıma gelsene.
Yo, sen benimle gel. Gel, burada güzel bir silahla kapalım.
Abi 3 seviye çanta taptım.
Güzel. Plazma silahı var ama götürmüyorum.
3 level çanta.
Abi senin yanına gidiyorum.
Gelsene, burada adam var.
Doğrudan mı diyorsun?
Evet.
Hakikaten. Hakikaten sen.
Ehtiyatlı ol ya Allah.
Abi adam gördüm.
Ha, evde mi? Evden düştü aşağıya.
Evet abi.
Gidelim öldürelim.
Öldürebilecek miyiz abi? Abi hadi gidelim. Abi kalkıyor adam. Vursana.
Görmüyor musun ya adamı? Nerede?
Abi adam düşüyor düşüyor. Abi adam kaçtı.
Hayır ya. Bizi kaçtı.
Diğer tarafa. Diğer tarafa kaçtı abi.
Öldürebilmezsin mi?
Abi yok, görmüyorum ben onu.
Bir gel. İnsan nerede?
Abi basalım mı?
Gidelim.
Abi davay basalım. Abi adam kaçmış. Abi üç. Kaçmış adam.
Ay bak ben üç seviye çanta lazım ya. Hayır ya. Adam kaçtı ya.
Abi kaçmış ya.
Korkak ya.
Abi iki seviye çanta istiyor musun?
Ya hayır belli var. Bir dakika.
Abi bana adam burada.
Vursana ya lan. Öldür.
Abi bir canı kalmıştı ya.
Oğlum çok seviyesi.
Abi ne kadar kiti var ya bunun. Abi drop atıyorum bir dakika.
At. Ulan, ha ulan gidelim onu toplayalım mı onu? Ha? Gidelim onları toplayalım mı? Benimle gelsene.
Abi geliyor. Abi drop attım ben. Drop'u bekliyorum.
Bekle. Ehtiyatlı ol, adamlar gelebilir.
Niye gelmesin yerde? Sen olmalıydı. Abi CVD var. Ben de CVD götürdüm.
Bir dakika, bu da tez olsun ya. Bu da pişirelim bakalım görünümüne patladı. Olan gelsene, burada güzel şeyler var. Doldu yiyeyim gel. Yo, bunlar da 10 tane götürebiliyorum. Gel. Pompalı var, istiyor musun?
Evet evet abi, evet. Pompalı mermisi az ya abi.
Bana MP40 birleşi lazım ya. Bu da var. O.
Abi bende çok ya. MP40. MP40 var.
MP40 birleşi.
Abi vereyim mi sana?
Evet,
Çok bende. Bende pompalı.
Ve. Hayır ya. Yerim doldu. Bir dakika götüreyim. Yok. Hayır ya. Bir dakika. Şu. Silahlar güzel.
Abi bende CBD var.
Güzel güzel. 7 nefe kaldı biz ikimiz. Bakalım ne yapıyoruz.
Abi hep şeyimiz var.
Evet.
Abi rushlamak istiyorum neredeyse.
Gidelim bakalım ne yapıyoruz.
Abi alana gidelim mi?
Gidelim. Gidelim.
Abi ben ölmek istemiyorum ya. Oynamak istiyorum. Abi şu drop'un yanına gidelim mi?
Gidelim.
Abi. Bir drop startında.
Etrafta ol, adam Olabilir.
yakında. Airdrop yakında abi.
Etrafta ol, adam olabilir.
Abi altı adam kaldı. Abi gidelim mi eve?
Ya 5 tane adam kaldı. Benim fikrim başka nereye gidiyor?
Abi eve gidelim. Abi eve.
Etrafta ol, adam olabilir.
Abi gidelim eve. Kalkalım. Pusu kuralım.
Galiba adam yok.
Evde adam yok galiba. Öyle. Abi MP40 var.
Götürsene oğlum.
Abi mermisi yok ya bende. Hepsini sana verdim. Abi veriyor musun?
Allah Allah ya.
Nereden vurdular?
Bilmiyorum. Buz baksana. Hayır ya.
Abi nereye koyuldu bilmiyorum ki.
Dostum.
Adam nereden vurdu bilmiyorum ki.
Bilmiyorum. Hayır arkadaşlar, ama düzdüm. Hoşça kalın.